Bak mübarek adam ya. Adam Ferdi dedi, Ferdi arıyor. Alo kuzen.
Oğlum niye açmıyorsun telefonunu bir saattir ya?
Evdeyiz oğlum.
Tamam şimdi beni iyi dinle. Yaren'i Bahadır'ı alıyorsun. Ses sistemi, müzik sistemi falan filan. Hemen Ada'nın evine geliyorsunuz.
Ne işimiz var oğlum bizim adanın evinde?
Oğlum parti var burada. Tamam mı? Siz ortamı şenlendirirken ben de girip kartı çalacağım. Hem Karlos. Yaren de sevinir lan.
Yaren mi? Sahneye mi çıkacak? Şarkı mı söyleyecek? Sosyeteye mi? Abba! <laughs> Tamam. İyi ben Bahadır'la Yaren'i alıyorum. Şenli'den de kostümler alırız. Geliyor hemen. Acele geliyor zaten, kapat.
Ne oldu? Ferdi ne diyor?
Adanın evine gelin diyor. Şarkı söyleyecekmişiz.
Çok sevindim ya. Tamam. Ben de geliyorum.
Nereye geliyorsun kız? Çekil kaküllü.
Bak Karlos ilk günde böyle bağırdın bana. Bir işe yaradı mı yaramadı. Ya hem niye gelmiyorum ben anlamıyorum.
Yani rol yoktur belki. Sana uygun bir rol yoktur bu görevde.
Tamam ben de kendimi oynarım. Kardeş değil miyim?
Bacım ben seni çok iyi anlıyorum psikolojini şu an. Leş ama racona ters, anlatabiliyor muyum?
Ne olur Yaren hadi. Geleyim ben de.
Ya ben şu an sosyetenin karşısında sahneye çıkacağım ya. Yufkalığım çok üstümde. Gelsin anasını satayım ya.
Gel ulan hadi gel gel sen de gel gel gel. Ya hadi o zaman çabuk hazırlan.
Hadi, ben hazırım.
Hadi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelsene.
Adanın yanındaki taş kim öyle ya?
Abi bu ne ya? Ben bunu yerim.
Gel seni arkadaşlarımla tanıştırayım. Kızlar, Ferdi.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba.
Ama soru yağmuruna tutmayın ha.
Ferdi ne iş yapıyorsun?
Ticaretle uğraşıyorum ben.
Ha, bir şey soracağım Ferdi. Müzisyenler tamam mı?
Ada ayıp ediyorsun ama.
Süpersin.
Pardon. Kime gelmiştiniz?
Adaya.
Kendisini bir arayalım. Bir dakika.
Ya sanatçıyız biz ya.
Ay sorun çıkar mısın bu şimdi?
Ay yok canım, ne sorun çıkacak? Yani sonuç olarak bizi bekliyorlar zaten de. Sen kendine dikkat et, içeride kıskançlık krizi geçirip sorun çıkarma.
Aa niye kıskanacakmışım ya? Ben mi kıskanacağım?
Şişt. Sessiz olun, geliyor.
Girebilirsiniz.
Ama bunları önceden konuşsanız neticede sanatçıyız. İlk sorduğumuz soru ben de bekliyorum oluyor değil mi? İyi akşamlar.
Merkezin ihbarına göre gittiğimiz adres sitesi numara 4.
Tamam. S, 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 S,
Ç, P, K.
Yaren.
Sen bu tezgahta yoktun, niye geldin?
Şşş.
Ada geliyor.
Ferdi, müzisyenler bayağı matrak gözüküyor.
Ya aynen öyledirler ya.
Siz grupla birlikte misiniz? Yoksa tanışıyor musunuz?
Aa, aşk olsun ama abicim. Tanıştırmayacak mısın beni? Derya ben.
Ada bende. Çok memnun oldum. Ferdi hiç bahsetmemişti.
Ya işte böyle son dakika sürprizlerini seven bir kardeşim var.
Çok.
Eviniz çok güzelmiş. Mimar bayağı zevkli herhalde.
Birlikte tasarladık. Burası babamın hobi odası.
Kelle avcısı Vahit Akça.
Efendim?
Baban diyorum. Avcı herhalde ha?
Evet. Her hafta sonu gidiyor.
Avı iyidir ya. Ne tarafa gidiyor?
Yani genelde Kemer tarafına gider. Yarın da gidecek.
Odan ne tarafta?
Çok mu merak ediyorsun benim odamı?
Şimdi tabii kendin yaptığına göre bir kıyak geçmişsindir herhalde.
Göstereyim o zaman. İşte burası da benim odam. Nasıl bir insanmışım? Çak bakalım bir karakter tahlili.
Sen beni ne yaptın ya? Ben nasıl karakterini tahlil edeyim? Ama güzel yani, sade bir oda, öyle çok süslü falan değil.
Hadi hadi. Böyle altın varaklı bir yatak, taşlı yatak örtüleri falan bekliyordun değil mi? İtiraf et.
Ya hiç öyle bir şey yok. Ben ilk gördüğümde anlamıştım yani senin öyle bir insan olmadığını.
Ben aslında erkeklere pek güvenmem. Çoğunu salak bulurum. Ama sende başka bir şey var.
Nasıl bir şeymiş?
Adacığım, ya kusura bakma ben aşağıda kendimi birazcık kötü hissettim. Abime bakmak istedim o yüzden.
Ne oldu, neyin var? İçki mi dokundu?
Yok değil, başım ağrıyor birazcık. Bana ağrı kesici getirebilir misin?
Tabii tabii, sen dinlen, ben hemen getiriyorum.
Sana zahmet olacak ama.
Ne demek?
Hani Karlos gelecekti?
Ne oldu? Rahatsız mı ettim ben seni?
Of, Derya burada iş yapıyoruz, iş. Tamam mı? İş yapıyoruz. Neyse sen şu kapıya bak. Ben şunun kartını bulacağım. Ya yok, yok işte yok. Bir tane işimiz bizim zaten düşeş gitmez, yok.
Birileri geliyor galiba.
İşte burada be, işte burada. Hadi çabuk çıkıyoruz. Dur, dur, dur.
Ceyhun aşağıda, sakın inmeyin.
Ne? Bahadır diyor ki Ceyhun buradaymış.
Ceyhun mu? Ay yok artık ya. Burayı nereden buldu?
Ya onun burada ne işi var ya?
Ne yapacağız? Hadi bir şey söyle. Ferdi ne yapıyorsun? Ne geçiyor aklından?
Ben buradan atlayacağım, seni de aşağı alacağım.
Ya saçmalama. Hayır bu çok riskli. Ya bekleyelim birazdan giderler.
Ya neyi bekleyelim? Ha? Kumarhanedeki duruma mı düşeceğiz? Ne yapacağız? Hem bu sefer bizi öyle ses sistemi falan da kurtaramaz yani. Çarşının ta kendisi gelmesi lazım.
Ya Ferdi, Ferdi ne olur.
Ha?
Ne olur dikkatli ol.
Ya biz nerelerden atladık? Sen rahat ol. Sen sakin ol yeter, tamam?
Abicim siz neredesiniz ya? Ben burada kilitlenmek üzereyim. Ben panik atak krizleri falan geçiriyorum.
Oğlum psikopat takıntılı. Tamam gidiyoruz işte hadi.
Arkadaşlar Yaren'le Karlos bizi bahçede bekliyorlarmış. Hadi.
Hadi.
Ferdi? Ya olaylar koptu burada ya. Polis molis geldi biliyor musun?
Ya öyleymiş ya. Bahadır bahsetti biraz.
Derya nasıl oldun? Ben de tam sana ağrı kesici getiriyordum.
Ay başım çok şiddetli ağrımaya başladı benim. Hatta bak böyle gözüme vurdu, gözüm şişmeye başladı. O yüzden ben alayım onu sonra evde içerim. Biz gidelim, uyuyayım, dinleneyim.
Şey yapalım, sen çık benim odamda dinlen. Yani Bahadır daha bizi kopartacak değil mi Ferdi?
Tabii DJ Bakuza bayağı insanları kopartabilen bir insan da şöyle bir durum var. Şimdi Derya biraz kötü oldu. Yarın da bizim iş güç var biliyorsun, armatörlük falan zor iş. O yüzden biz en iyisi gidelim, olur mu?
Hadi abicim gidelim.
Kardeş işte.
Olmadı ama böyle ya. Bahadır sen de mi gidiyorsun?
Ya bende gluten alerjisi var. Nefesim falan kesiliyor. Gluten de her şeyin içinde var. Ekmek, börek falan hepsinin içinde var ya.
Hadi ya. Geçmiş olsun çok. Tamam o zaman madem ne yapalım. Hadi iyi geceler size.
İyi geceler Adacığım, iyi geceler.
Ferdi. Ya şey diyecektim. Ya sen kalsaydın Derya'yı bir arabayla göndeririz.
Valla çok güzel olurdu yani ama şimdi benim babam biraz sıkı bir insan. Ama şöyle düşün yani ben zaten senin telefonunu aldım. Ararım seni.
Söz mü?
Söz tabii ya. O ne demek?
Tamam o zaman. İyi geceler.
İyi geceler. Görüşürüz. Selamet et.
Görüşürüz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?